Yapıyoruz arkadaşlar. İlk defa canlı yayın çekiyorum arkadaşlar. Acaba canlı yayını sevenler kaç kişi olacak veya kaç kişi sevmeyecek ve diye bakıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi like atmayı unutmayın arkadaşlar. Canlı yayın. Canlı yayınlara kimler katılacak diye hiç bilmiyorum ama arkadaşlar. Aa, canlı yayına. Oo. Neyse arkadaşlar canlı yayını hiç hiçbir şey bilmiyorum. Bu ne? Neyse ya bu değilmiş. Hiçbir şey bilmiyorum canlı yayınla ilgili. İlk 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 defa çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi sakızdan başlıyoruz slime yapmaya. Arkadaşlar slime'ımız da sakıza göster katılmamış galiba. Şimdi atıyorum. Arkadaşlar bunu ne yapacağız diye soranlar. Şimdi canlı ya arkadaşlar. Burada herkes, ben bunu mikrodalgaya koyarken şöyle telefonumu da şöyle götüreyim ve koyayım. Arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar hadi gelin. Ha. Gidelim gidelim gidelim. Gidelim. Ve geldik. Mikrodalgaya geldik arkadaşlar. Şimdi mikrodalgaya ee, sakızımız gitti mi? Hayır, elimdeymiş sakız arkadaşlar. Şimdi ve açmayı unuttum arkadaşlar. Şöyle koydum. Canlı yayına hiç kimse daha katılmamış. Hiç kimse daha katıl. otuz saniye yapıyorum. Aa, otuz saniye olsana. otuz saniye olmuyor o zaman on, yirmi, otuz, kırk yaptı. kırk saniye burada bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada da içi sanki hiç gözükmüyor. Canlı yayında hiç kimse haber ver. Ay ya yüzüm az kalsın gösteriyordum. Şöyle kapatayım, az kalsın hiç kimseye göstermiyordum. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar hiç kimse bakmıyor. Neyse bu canlı yayın.
Arkadaşlar açtım. Ben şöyle göstereyim. Wow. Arkadaşlar şöyle birazcık burada bekletirim arkadaşlar. Zaten videoyu durdurma yok. <laughs> Şöyle bakalım bakalım bakalım. Neredeymiş? Tamam, buldum arkadaşlar. Şimdi ben buldum, çıkartıyorum. Upsi. Arkadaşlar şimdi geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Gidiyoruz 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 gidiyoruz. Ay. Ya mı dikmeliyim? Ama ben böyle dikeceğim. <laughs> Canlı yayında öyle yapmak diye söylüyor. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle size bir şey göstereceğim. Acaba bunları kimler okuyabiliyor? Arkadaşlar bu sakızdan çıktı. Şöyle sakızı eritiyoruz. <laughs> Arkadaşlar. Ay. Ay, şöyle bir dakika arkadaşlar. Yakından yapınca daha rahatım da. Zaten hiç kimse daha izlemiyor arkadaşlar. Hazır hiç kimse izlemezken. Acaba bu e, canlı yayını mı hiç anlamadım ki. Uy. Çıkartamıyorum. Ay. Sakız mı olur mu ki yani? Bundan bir sakız olur mu arkadaşlar? Dur bir dakika. Ben şöyle şöyle yapayım da. Sanki cevap... Bakın. Şunu uzaklaştırayım. Bakın. Ama sanki sakız olur mu bilmiyorum. beş dakika oldu bile yani. <laughs> Onu bir şeyle daha yapamadık. Tekrar ısıtıyorum arkadaşlar. Bu son kez ısıtmam olacak. Çünkü bunun açması zordu. O yüzden bunun artık bir dakikaya bunu yapıyorum arkadaşlar. Neyse kamerayı birazcık daha dik tut tutacaktım. Acaba canlı yayını kimler istiyor? Gerçekten de artık canlı yayın yapıyorum. Videolardan şöyle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir yapalım da birazcık şunu halledelim. Ay. <laughs> Şöyle az kalsın yüzümü gösteriyordum ama o kadar gözükmüyordu.
<laughs> Arkadaşlar. Ben şimdi arkadaşlar buraya koyuyoruz ve gidiyoruz. Bir dakika arkadaşlar, yapamadım yani. Hmm. Neyse canlı canlı yayın hazır olunca görüntüleri. Yani neyse arkadaşlar, gidiyoruz gidiyoruz. Gidiyoruz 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 gidiyoruz. Geldik. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben artık açtım. Ya kapatmayı unuttum. Kapatıyorum arkadaşlar. Ve canlı yayın olmuyor bu sefer de kapatınca demek ki. Bir dakika. İyi. Neyse. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. Bir dakikaya ayarladım arkadaşlar. Bir dakikaya bence hazır olur. O sırada taş kağıt makas oynayayım. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi ve taş. Arkadaşlar hadi gelin taş kağıt makas oynayalım ve taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Acaba benden sonra yapanlar var mı? Kağıt makas. Taş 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 kağıt makas. Ben kağıt yapıyorum. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ay yumruk atacağım. Ay. Ay. Şöyle gelelim. Acaba kaç saniye? yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ben işte sıfır ya, yanlışlıkla bir şey var. Sıcak az öncekinde ben şöyle kapatayım bir. Tamam oluyor. Ay ya ben ben mendili unuttum arkadaşlar, ben birazdan geliyorum. Arkadaşlar şimdi ben getirdim ve şimdi şöyle tutayım bence. Çıkardım arkadaşlar. Sanki çok olmuş gibi gözükmüyor, zaten çok olmuyor ki. Ben de şampuan ekleyeceğim. Tamam arkadaşlar, biraz daha şampuan ekleyeceğiz. Oluyor mu? Olmuyor mu? Testimiz yarıyor mu? Yaramıyor mu? Deniyoruz. Ay! Şunu kullanayım bence de.
Arkadaşlar ben biraz da farklı bir tabak getireceğim. Yani bunlar olmuyor. Arkadaşlar tamam. <laughs> Arkadaşlar bu benim eski şeyim. Ama bu da Hadi arkadaşlar ben biraz daha tabak getirip yapıyorum. Olmaz ki bu da. Ama arkadaşlar ben bunu getirdim. <laughs> Ve sorun olmadan cam. Bir öncekimizdeki şeyi çıkarıyorum. Ay. Uy. Acaba bu hilemiz oldu on dakikada yani bununla uğraştık. Arkadaşlar canlı yayında e, video durdurma yok arkadaşlar, biliyorsunuz ki gibi. Ben de durduramıyorum. Öyle de yapamıyorum. Peki canlı yayını nasıl bitiriyoruz? Ay, yorumlarda yazın. Canlı yayını yapanlar yorumlarda yazın veya yanlışlıkla canlı yayını. Oh, çıkardım yani. Arkadaşlar canlı yayında yorum olduğu için sevindim. Artık yorumu yazabilirsiniz canlı yayınlarda. Arkadaşlar sakızdan yani yani oluyormuş gibi diyorlar. Aslında sakızdan oluyor mu gerçekten de, yoksa bana mı öyle geliyor? Bu bir. Ben bunu ısıttım bu kadar yani. Ay, gerçekten de çok güzel arkadaşlar. Birinci slime denememiz oldu arkadaşlar. Yani bu şeyini yani çok güzel. Ben bunu bir yere koyacağım arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim nereye koyacağımı. Şöyle bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle bir şeye koyuyorum. Dur getirmedim. Bakın böyle bir şeye koyuyorum. Bunun içine koyuyorum.
Arkadaşlar bayağı bir güzel oldu. İsteyenler yapabilir. Ay yapışkan birazcık. Ama bayağı bir harika. Buna o kadar şampuan gerek yok ki. Bunda şampuan yapmak gerek yok bile. Koyuyoruz normalce. Tamam arkadaşlar, şimdi e, e, koyduğumuza göre bir sonraki challenge'ımıza geçiyoruz. <laughs> Challenge neyse arkadaşlar. Bir sonraki şey şampuan. Şampuanla başlayalım. Arkadaşlar banyoda şampuan alıp geliyorum. on iki dakika oldu. Bir tane şeyi on iki dakikada yaptım. Arkadaşlar Migros'tan aldığım şampuana bakın. Dur dik şöyle tutayım bakın. Bayağı bir güzel. Pantene şöyle ismi. Dur şuradaki Pantene ismi. Şimdi arkadaşlar ay, en son kullandım ya. Şöyle arkadaşlar e, şekerle yapıyoruz. Evet evet şekerle yapıyoruz. Doğru hatırlamıyorsam şekerle yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle şeker getiriyorum. Şeker getirdim bile. Arkadaşlar canlı yayıma hiç kimse katılmıyor. Neyse. Şöyle kapatalım bir kapağımızı. Gerekliyse biraz daha şuradan alırım yani. Gerekliyse gerçekten de. Tamam koydum. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Birazcık şöyle dik tutayım da. Şimdi karıştırıyoruz. <laughs> Karıştırıyormuş gibi yapıyorum ama şimdi gerçekten de karıştırıyorum. Arkadaşlar gerçekten oluyormuş gibi de ama sanki olmuyor ama oluyor. Acaba burada ne eksiklik var arkadaşlar? Arkadaşlar ben bu hileleri e, kimden bakıyorum? Abone oldum bile o kişiye, baktığım kişiye. Gerçekten de yarıyor mu yaramıyor mu diye ben de kontrol ediyorum. Şu anda arkadaşlar canlı yayında birlikteyiz.
Acaba bir sonraki videoda P X D Darya'na geliyor. Üç gün sonra güncelleme gidiyor. Bana öyle gösterir ama bilmiyorum. Bazıları de iki veya bir. Ama ben de üç gün sonra geliyor. Sevindim yani. Cadılar Bayramı güncellemesi. Ay ya. O kadar da söyledim ki mikrofonu hemen yanından söyledim. <laughs> Ay, ay oluyor gerçekten, sanki oluyor ama olmuyormuş gibi ama oluyor. <laughs> Olmuyormuş gibi. Nasıl olabilir ki? Bunun buzdolabını da biraz daha bek. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bu nişastayla bir de şampuan karıştırıyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Çok karıştırıyorsunuz ve oluyor onlarda, biliyor muydunuz arkadaşlar? Bilenlere yorumlarda yazın. Çünkü ben bu bunu ben artık biliyorum. Zaten e, sordum her Ali, Ali'ye sordum. Yani babama sordum, biliyorum. İşte nişastayla. Arkadaşlar canlı yayını sizler için yaptım. Zaten like yok. Şuradan like atabiliyor muyum? Hayır, atamıyorum. Bu ne? Bu ne ilk önce? Ha tamam, kapattım ya. Bilmiyorum o ne olduğunu arkadaşlar. Mikrofonumu kapattım mı kapatmadım mı onu da bilmiyorum da. Arkadaşlar yani nasıl o kadar zaman çok çok hızlı geçtiğini hiç hiç bilmiyorum ama arkadaşlar en fazla on altı dakikada tamamlaması lazımdı ama on altı kırk iki şu anda. Bunun devamımızı arkadaşlar çekeceğim. Bugün, bugün birazdan çekerim. Canlı yayın basit oluyormuş veya bir günde bir kez çekiyor, çekeceğim yani arkadaşlar. Bugünler aslında cumartesi günü arkadaşlar. Cumartesi günü belki de bu e, video canlı yayını çekeceğim. İsteyenler katılabilir. Cumartesi günü. Arkadaşlar yarın yirmi dokuz Ekim, Ekim, Ekim. <laughs> Arkadaşlar Çınar'ı, yani ben bugün Çınar'ı ve yarın Çınar'ı göreceğim. <laughs> Arkadaşlar ama ama arkadaşlar az kalsın gerçek yüzümü gö- gösteriyordum yani. Şu, şu tabak, şu tabağı aldım da ama video geri yapmayın bence. Ama bu, bu bunlar da geri yapabilirsiniz. Bakın slime gerçekten de oluyor. Bak şöyle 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 yapın bakın. Oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar size bir hile göstermek istiyorum ama kendim taktiğimle yaptım da. Sıvı sabun ve dolaba koyuyorsunuz. Şimdi sizlere göstereyim de yaptım da şimdi yapamayacağım. Aa. Arkadaşlar yaptığınızı e, Şöyle bir dolaba koyalım. Şimdi başka tabak koyuyorum arkadaşlar. Çünkü bu kadar çok karıştıramayacağım ki. Video durdurma bile yok bunda. Canlı yayında videoyu durdurma bile yok biliyorsunuz ki gibi. Bilmiyorsunuz ki gibi veya biliyorsunuz ki gibi. Şimdi kaşığı alayım da öyle devam edeyim. Ay. Arkadaşlar şöyle bakın. Hah. Ari, acaba Diana bu videoyu görüyor mu? Çünkü hiç kimse şu anda bu videoya bakmıyor. A, bakmayınca. <laughs> Neyse ya. Zaten arkadaşlar canlı yayın yayınlarımıza cumartesi günü bekliyorum sizleri. Şöyle bir şey yapıp geliyorum arkadaşlar. Siz de o sıraya kadar isterseniz bu sakızı ee, şey sakızı var ya, işte bunu eritip öyle yapabilirsiniz veya şeker ve şuradaki şey şekerli ve e, şampuan var ya, herhangi bir şampuan, işte onları dolaba koyup da yapabilirsiniz. Ben birazdan geliyorum arkadaşlar. Bu kaşık burada kalsın. O bileğin hepsini götürüyorum. Arkadaşlar şimdi geldim. Ee, bakın getirdim. Tertemizce. Arkadaşlar size bahsettiğim sıvı sabun, yani herhangi bir sıvı sabun. Bakın.
Şöyle bir oldu da bir günde. Ya yarını sayarsak iki gün oluyor. Şöyle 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 karıştırayım. Arkadaşlar sizler de yapabilirsiniz. Sıvı sabunu alıp yapabilirsiniz. Sıvı sabunsuz ben denedim de sıvı sabunsuz da olmadı bende. Sizde olabilir. Aa, bunda siz çekmiyor ama. Ama arkadaşlar bakın şöyle ne güzel. Ay. Niye bu çıkıyor yani? Burada çıkmaması. Neyse arkadaşlar bu da bir. İki slime'ım oldu arkadaşlar. <laughs> Birisi o, birisi de şu. Arkadaşlar bir sonraki hilemize geçiyoruz. <laughs> Bir sonraki hilemize. Ee, bilmiyorum arkadaşlar, bir sonraki hilemizi yapacağım. Ee, hilemiz doğru ya, hile. Hile, hile, hile. Hile arkadaşlar yapacağım. <laughs> Hile. Belki de Çınar'ı görebiliriz arkadaşlar. Çınar videomuzu çektiğimizi çok izlendi. Bayağı bir izlendi arkadaşlar. O yüzden biz de P X'de belki de diyorum arkadaşlar. Çünkü yarın yirmi dokuz Ekim. Gelebilirsek ancak bugün akşam gidebiliriz. Yani bugün arkadaşlar bugün planlamamızı söylemiyorum. Evet arkadaşlar bu videoda bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz aşağı e, like nerede ya? Ya bilmiyorum ki like nerede canlı yayında. Şurada bir yerlerde galiba durun. E, şurada aşağıda like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Son dur arkadaşlar. Sizlere bir şey göstermek istiyorum da böyle bir video çekebilir miyim? Şuna bak. O ne? Babaanne bunu çöpe atacak arkadaşlar. Wow. Benim de bir kolyem var arkadaşlar. Güncelleme ne zaman gidecek diye sorarsanız güncellememiz gideceğimiz zaman üç gün sonra güncelleme gidiyor, gidiyor. Arkadaşlar üç gün sonra güncelleme gidiyor. Şaşır, şaşırdıysanız <laughs> şaşırmayın o kadar çabuk. Çünkü ben bugün... Arkadaşlar siz duyuyor musunuz?
Aha. <laughs> Şöyle arkadaşlar, sesi duyduysanız ben birazdan BİM'e gideceğim arkadaşlar. Birazdan videoyu bitiriyorum. Birazcık da oynayayım yani <laughs> arkadaşlar. Ha, şöyle giderken de bunu yanıma alırım. Oh! Arkadaşlar bir yani sabun alıyorsunuz ve sonra da biliyorsunuz ki gibi aynı benim gibi yaparsınız. Birkaç gün şöyle durursa arkadaşlar, benim yaptığıma gözümün önünde şurada bakın kameranın, aa bakın düşerse şöyle diye yapıyorum ama bakın düşmüyor. <laughs> Düşecek diye korktum yani o kadar da. Evet arkadaşlar. Videoyu o kadar çok bitirmek istemiyorum. Evet arkadaşlar. Bu videoda bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz aşağıda like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden ee, <laughs> ya unutmayın, sonraki bölümlerden bakmayı unutmayınız. Evet. Sonraki bölüm derken yani cumartesi günü bir haftalık canlı yayınımı çekmeye başladım arkadaşlar. Bugün başladım. Dün başlamalıydım ama bugün başladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden geçmeyiniz. Like, like, like. Dur bir dakika, şuradan mı kapatıyordu arkadaşlar? Ha, buradan kapatıyordu galiba. Ee, can...